Ya bizim başımıza geldi bu telaf. Ne diyebilirim? Diyecek bir şeyim yok. Hayvanlarım telef olmuş o anda be, benim bile. Ben bile kendimi bilen kaybettim ama düşündüm, yapacak bir şeyim kalmamış. Yok, çarem kalmadı. Ama başkanımız bize bu tarafımıza biraz olsa indirdi. Sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Bugün e, Kadri Bey'le ve Fatih ile beraberiz. E, Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığımız bundan yaklaşık yirmi gün önce bir kaza sonucu çıkan yangında telef olan yüz koyunumuzun yerine e, Büyükşehir Daire Başkanlığı Balıkesir olarak şu anda otuza yakın e, küçükbaş hayvanımızı, bir koçumuzu Kadri abiye teslim ediyoruz. E, hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım.
İnşallah bereketlendirir, bollaştırır. Üzüntüsüne bir nebze yanında olmak istedik.
Sağ olun başkanım.
Büyükşehir olarak her zaman halkımızın yanındayız. Geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
İnşallah yaralarınızı sararız.
Allah razı olsun başkanım.